Efendim, Acar Efe'yi kaybettik.
Acar Efe ölmedi.
Daydara day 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 dara da.
Geliyor mu sesi? Türkler burada.
Daydara day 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 dara da.
Kurtulun şunlardan.
O daha 18 yaşında. Türkler için çok büyük bir kayıp olacak.
Tamam hadi bana hadi.
<laughs>
Vatan sevdalısı nesiller,
Ben Acar Efe Kartal. Ölene dek doğru bildiğim davadan vazgeçmeyeceğim.
uğruna
Dayan aslanım benim, dayan. Dayan oğlum.
Ölmek mi? Ona da bir tane sıkarız.
Dava hep sürecek.
Efendim, Filistin'de yaptırmış olduğumuz camiye füze saldırısı gerçekleştiriliyor.
Son dakika haberi geçiyoruz. Filistin'de bir camiye İsrail devleti tarafından bir saldırı düzenlendi. Ölü ve yaralılar var.
O gün bir kanlı şafak, gökten üflenen ateş, birden dağın sırtında atlılar belirecek.
Kasım'da.